Burası bizim köyümüz. Burası tarlalara giden orman yolları. Bu şekilde. Şurada bir üzümümüz var. Daha doğrusu dut ağacında asmamız var. Bu şekilde. Koyunlarımızı tarladan aldım, eve götürüyorum. Yaklaşıp size göstereceğim. Tozu dumana kata kata gidiyorlar. O yüzden de birazcık geriden geliyorum açıkçası. Köyümüz çok güzeldir böyle. Bayağı eski köylerden yani. Şey değil, modern bir köy değil. Yolları falan hep topraktan. Gelip gitmesi çok zor oluyor ama zor şartlar oluyor ama gerçekten bir köy ormanıyla, ağaçlarıyla, tarlalarıyla eski tarz köylerde. Şöyle de koyunlarımız var maşallah deyin. Daha doğrusu biraz da komşunun ama hep beraber götürüyoruz, gidiyoruz. Sonra geri getiriyoruz. Yani ayrı ayrı şey yapmıyoruz zaten. Çok fazla da yok. Bir kısmı şu gördüğünüz evdeki komşunun. Bir kısmı da bize ait. <clears throat> Şöyle bahçeler var. Görebilirsiniz. Yol kenarlarında. Portakal ağaçları.